Yakın bir tarihten bahsediyorsak mesela size iki bin yirmi yedi yılına kadar özellikle ülkemizde çok büyük bir bozulmanın, bir kokuşmuşluğun olacağından bahsedebiliriz. Biz, e, üç Ocak'ta Plüto'yu, e, Mars'la, yani bu retro Mars'la tam karşı karşıya görüyoruz. Şimdi istatistiktir astroloji. Tarih tekerrür eder ve bunu sürekli astrologlardan duyarsınız aslına baktığımızda. Şimdi ben burada ne beklerim? Önemli noktalarım var. Ee, şimdi Plüto'yu Oğlak'ta görüyoruz ve önemli bir, e, nakşatramızın, bir takım yıldızımızın üzerinde Uttara Aşhata, devasa liderleri gösterir Emel Hanım. Ve kendi dispozitörü de Plüto'dan sonra on ikinci evde. Bakın bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Büyük bir liderin, dünya üzerinde büyük bir liderin vefatı veya hapsedilmesi, ceza alması ve bunu bütün dünyanın etkilemesi, bütün dünyanın bundan etkilemesi gibi etkiler görüyoruz. Çok enteresan bir, e, şeydir bu, kombinasyondur yani. Vefat bekleriz bu noktada, e, ya da ceza alması, hapsedilmesini bekleriz. E, Plüton'un ilk beş dereceleri, yani bir burca giriyor ya ve son beş dereceleri çok sıkıntılıdır. Çürüme, kokuşmuşluk ve yozlaşmayla alakalıdır. Neden? Çünkü Plüto ne demek? Yıkmak, öldürmek, tekrar yeniden inşa etmek. Dümdüz eder, dozer gibi geçer Plüto geçtiği yerden, ge-, geçtiği burçtan ve geçtiği konulardan. E, bir şeyin ölmesi için ne olması gerekiyor? Bir şey çürüyecek, kokuşacak ki Plüto öldürebilsin. O yüzden biz ilk beş ve son beş dereceleri özellikle kokuşma dereceleri olarak, yozlaşma değerli, e, dereceleri olarak tanımlarız. Yine bir ağır geçişli gezegenimiz burç değiştiriyor. iki bin yirmi beşte yirmi dokuz Mart'ta Vedik astrolojiye göre, yıldızın zodyağa göre, yani gerçek gökyüzü değerlerine göre Satürn Balık burcuna geçiş yapıyor Emel Hanım. Satürn benim ülkemin haritasında sekizinci ev yöneticisi olarak çalışıyor. sekizinci ev kriz evidir. Krizleri alıp devletin tepesinde taşıyan bir Satürn'den bahsediyorum. Ne zaman? yirmi dokuz Mart itibariyle akabindeki iki buçuk sene. Devletin tepesi karışacak yani. Böyle bir gösterge zaten çok net olarak. Ne olacak? Halk olarak yine bir sıkıntısını çekeceğiz ama üst kısım karışıyor Emel Hanım. E, Rahu Ketu Aslan Kova'ya geçiyor. İnançlarımızla sınanacağımız ve hesaplaşacağımız ters kavuşumlar böyledir. Yüzleşme dönemidir. Geride bıraktığımız ülkemiz anlamında konuşuyorum. dokuz yılda ben ne biriktirdim? Ülkemde dokuz yıl boyunca ne yaşadım? Şimdi bunun hesaplaşmasını bir yaşayacağım ben. O olay geldi başıma, ben bu olaydan ne öğrendim? Yüzleştim ya o olayla. O olay acı bir olay veya tatlı bir olay. Bana ne kattı? Bilincime ne kattı? Ee, inandığımız şeylerle yüzleşeceğiz. Aslında anlayacağız ki inandığımız şeylerin altı bomboşmuş. Topluluğun bize dayattığı şeyler, görmemizi istemediğimiz şeyler. Şimdi biz bu balık başak tutulmalarına şey demiştik.
Balık burcu gizli düşmanlarla alakalıdır ve gizli şeylerle alakalıdır. Dedik ki ifşalar gelecek. İfşalar geldi. Şimdi bunların yüzleşmesini yaşayacağız. Neye inandım ben? Toplumdan bahsediyorum ama ülkemizden bahsediyorum. E bir de benim kanda kaseti sürecim başlıyor. sekizinci ev yönetim, e, yöneticim ülkemin tepesine gelecek. Üstte bir karışıklık var. Kriz var yani. Bakın Türkiye'nin haritasına bakıyoruz biz astrologlar olarak. Buradaki en önemli şey ne biliyor musunuz? Bakın gaflet noktamızı söyleyeyim mi size? Bizim güney ay düğümümüz yani Ketumuz dokuzuncu ev alanında ve orası Kova burcu dokuz on bir olarak çalışıyor. Biz topluluklara inanan insanlarız. Bir yerde çok fazla ses çıkıyorsa biz oraya inanma meylindeyiz. Bunu yapmamalıyız aslında. Çünkü bizim Rahu'muz Aslan Burcu'nda, üçüncü ev alanında. Oku, öğren, eğitim, cahil kalmak ve baktığımızda aslında neye uğraşıyorlar? Türkiye'yi çökertmek için insanları cahil bırakmaya. Buna uğraşıyorlar. Öğrenmesinler, bilmesinler, farkında olmasınlar, araştırmasınlar. Biz topluluklara e, inanmamamız gerekiyor. E, çünkü bu ülke, bütün diğer meslektaşlarım da söylüyor. Biz Plüto'yu üzerimize, yükselenimize girmiş bir milletiz. Ayağa tekrar zaten kalkarız, küllerimizden doğarız ama e, onlar öyle söylüyor. Ben de burada şimdi şeyi ekleyeyim. Bizim en büyük gaflet noktamız inanmak ve körü körüne inanmak.